Başkan Yardımcısı Ali Tekin Bey'i buraya davet ediyorum.
Mersin'in Mut ilçesinde, yerel yönetimlerde iş sağlığı ve güvenliğinin güçlendirilmesi amacıyla önemli bir etkinliğe imza atıldı.
Ali Naci Yılmaz, Sayın Daire Başkanım, değerli müdürlerim, değerli katılımcılar.
Mut Belediyesi ev sahipliğinde, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin koordinasyonuyla düzenlenen beşinci Yerel Yönetimlerde İş Sağlığı ve Güvenliği Çalıştayı, on sekiz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Musa Eroğlu Sevgi Parkı içerisinde bulunan Vadi Park Kafe'de gerçekleştirildi.
Mut ilçemizde beşincisini yapmakta olduğumuz İş Sağlığı, Güvenliği ve Çalıştay'ına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Belediye Başkanımız Murat Orhan, il dışında bir programı gereği Türkiye Belediyeler Birliği üyesi olması münasebetiyle bugün mülakatı vardı.
Programın açılış konuşmasını yapan Mut Belediye Başkan Vekili Ali Tekin, çalıştaya katılan tüm konuklara teşekkür ederek, bu anlamlı organizasyona ev sahipliği yapmaktan duydukları memnuniyeti ifade etti.
O da il dışında Ankara'ya programa gitti. Ondan dolayı katılamadı. Sizlere selamını iletiyor. Saygılar sunuyorum efendim.
Ardından söz alan MersinBüyükşehir Belediyesi İş Sağlığı ve Güvenliği Daire Başkanı Doktor HülyaAtila, yerel yönetimlerde iş sağlığı kültürünün geliştirilmesinin önemine değinirken, bir sonraki çalıştayın ErdemliBelediyesi ev sahipliğinde düzenleneceğini duyurdu.
Gördüğüm zaman artık tanıyorum, hepinize gülümsüyorum. Ee, bunları gördüğüm zaman da diyorum ki kendi içimden, evet aslında yola çıktığımız gaye ve amaca yavaş yavaş ulaşıyoruz. Ee, ilkini e, yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört yılında yaptığımız çalıştayımızda gayemiz neydi, hedefimiz neydi? Yerel yönetimlerde ortak bir dil oluşturmaktı. İş sağlığı güvenliği konusunda ortak bir dil oluşturmak, ortak bir kültür oluşturmak, kültürü yaygınlaştırmak ve e, kültürü yaygınlaştırmaktan öte de sürdürülebilirliği sağlamaktı. E, bu konuda da ilçe belediyelerimizle, belediye iştirakleriyle, kamu kurumlarımızla, üniversitelerimizle ortaklaşa çalıştık. Çalışmalarımızda e, bugün Mut'a geldiğim zaman ayrı bir heyecan duydum. E, içimden dedim ki evet, çalışmalarımız yavaş yavaş meyvelerini veriyor, çalışmalarımız hedefine ulaşıyor. Biz yerel yönetimlerde iş sağlığı güvenliği konusunda ortak bir hedef, ortak bir akıl ve e, sürdürülebilirlik konusunda yerel yönetimlerimizle birlikte çalışmak istiyoruz. E, İlkini yaptığımız çalıştayımızdan sonra ilçe belediyelerimizde ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü ilçe belediyelerimiz gerçekten bu konuda işi sahiplendiler. Mut Belediyesi'ne ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü MutBelediyesi ilk çalıştayımızdan beri bizi hiç yalnız bırakmadı. Gerçekten büyük bir heyecanla, büyük bir e, Çabayla, gayretle bizle birlikte çalıştılar. Ortak aklı, ortak kültürü oluşturmak anlamında bizi hiç yalnız bırakmadılar. Tüm ilçe belediyelerimize teşekkür ediyorum. Tüm ilçe belediyelerimiz bu çalışmaları gerçekten çok iyi sahiplendiler. Bu kültüre sahip çıktılar. Biz Mersin'de e, bu konuda e, ortak bir akılla hareket edebilmeyi başardığımızı düşünüyorum. E, şu ana kadar tüm ev sahipliği yapmış olan tüm ilçe belediyelerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Mut'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir çaba gösterdi. Ev sahipliği, ev sahipliğini üstlendi. Bizim çalıştaylarımızda e, şu da artık heyecan yaratıyor. Ha, bundan sonraki ilçe belediyesi hangisi olacak diye düşünüyoruz. Birlikte diyoruz ki işte kendi içimizde yaptığımız toplantılarda falan artık diyoruz ki işte benim tahminim şu ilçe belediyesi. Herkes e, bu konuda gerçekten heyecan gösteriyor. Biz MersinBüyükşehir Belediyesi olarak haftalık iş sağlığı güvenliği toplantıları yapıyoruz. Toplantılarımızda bir önceki hafta yaptığımız çalışmaları tanış, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Bir önceki ayda yaptığımız konuş, çalışmalarımızı tartışıyoruz hep birlikte. Bizim amacımız şu, ilk yaptığımız çalıştaydaki amacımız şuydu. Biz yerel yönetimler olarak neredeyiz? Biz şu an nerede duruyoruz? Ve biz nereye gitmek istiyoruz? Yani orada yaptığımız bir çalışma aslında SWOT analiziydi diyebilirim sizlere. SWOT, SWOT analizinde biz e, Mersin'de gerek büyükşehir gerekse ilçe belediyeleri iş sağlığı güvenliği alanında nerede olduğumuzu tespit ettik ve tüm Mersin Büyükşehir Belediyesi ve tüm ilçe belediyelerimiz tüm açık yüreklilikle e, insanlar aslında e, yapamadıkları ya da açık noktalarını çok ele vermezler ama ilk çalıştayımızda biz oturup kendimize baktık, eleştirdik, hiç acımasızca da eleştirdiğimiz yönlerimiz de oldu. Nerede olduğumuzu tespit etmek için de herkes açık yüreklilikle davrandı burada. Herkes e, eteğindeki taşları döktü diyebilirim. Bunları yaptık, neden yaptık? Nereye gitmek istediğimize karar vermek için yaptık. Nereye gitmek istediğimize de karar verdiğimizi düşünüyorum. Ee, nereye gitmek istiyoruz? Biz iş sağlığı güvenliği kültürünü oluşturup tüm Mersin genelinde ortak bir dille konuşmak istediğimize karar verdik. Tüm çalışmalarımız, tüm gayretlerimiz o anlamda ve o doğrultuda devam ediyor.
Hepinize katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu arada Ali Naci Hocama Ankara'dan geldi, teşrif etti. Hoş geldiniz diyorum. Bundan sonra onunla da birlikte çalışacağımızı, onun da bize ayrıca bir bakış açısı sunacağını, ayrıca onun da katkılarının bizim için çok değerli olduğunu belirtmek istiyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
Çalıştaya bilimsel katkı sunan Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Naci Yıldız ise, iş sağlığı ve güvenliği alanındaki akademik yaklaşımlar, risk değerlendirmeleri ve koruyucu tedbirler üzerine önemli bilgiler paylaştı.
İlçe belediyesi hangisi olacak diye konuşuyoruz. Bir sonraki ilçe belediyemiz Erdemli Belediyesi olmuş.
Yerde bulunmak, yani bir şeyleri ortaya koyabilmek. Öbür türlü işte Kayseri'de e, toplantı oluyor, başka yerde oluyor. Böyle bir ipucu yoksa e, çok da gerekli görmüyorum. O anlamda sizleri kutluyorum. Hülya Hanım dedi, aile dedi. Hakikaten bu iş bir aile meselesi ve başarının anahtarını söyleyeyim. Ben dönem üçte iş sağlıkçı olmaya karar vermiştim fakültede. Anahtarını söyleyeyim, ekip hizmeti. Yani iş sağlığı güvenliği çalışanları bir arada ekip anlayışıyla çalıştığında başarıya ulaşıyor. Bu da işte aile yaklaşımına getiriyor. Sonunda bir üzücü haber vereyim. Türkiye'de iş sağlığı güvenliğini başlatan hocaların hocası Profesör Doktor İsmail Topuzoğlu hafta sonu e, vefat etti. yüz yedi yaşındaydı. Son dönemlerine yakın ziyaretine gittiğimizde derdi ki ne var ne yok. Hani zor bir soru. Anlamadığımızı görünce de en son ne okudunuz? En son ne yaptınız? Ne yazdınız? Bunları sorar ve kendisi literatür takip ederdi. İşte yüz yaşı civarında. Dolayısıyla biraz da çalışmaktan geçiyor ve hakikaten gönül işi. Ben iş sağlıkçıyım, iş sağlığı güvenliğiyle uğraşıyorum demek önemli. Bir, ne kadar vaktim var, bir beş dakika belki. İş sağlığı güvenliği neyle ilgileniyor? Çalışanların sağlığı ve güvenliğiyle ilgileniyor. Yani kestirmeden bakarsak iş kazası olmasın, meslek hastalığı olmasın. Hakikaten olmayabilir. Meslek hastalıklarının yüzde yüz önlenebilir de acaba bu kadar mı yani? Konu bu mu? Ee, biraz o konuyu açmak istiyorum. Nedir çalışanların sağlığı güvenliği? Temel bir haktır arkadaşlar. Temel insan hakkıdır. Yaşama hakkı, eğitim hakkı gibi temel bir haktır. Şimdi temel olması ne demek? Ertelenemez, devredilemez. Ben işte iş yeri hekimi çalıştırıyorum, sorun onu sorun. Değil.
Devredilemez, ertelenemez. Siz kömür çıkarmaya devam edin, ben geleceğim. E neden? İşte satabiliyorum, önlemi alırız yarın. Olmaz, ertelenemez. Böylesine önemli bir konudur ve temel bir insan hakkıdır çalışanlar için. Peki böyle bir hak varsa bu hakkı kim yerine getirecek? İşveren sorumludur. Uluslararası düzenlemelerde bizim İş Sağlığı Güvenliği Kanunumuzun dördüncü maddesi de diyor ki çalışanların işle ilgili sağlığını, güvenliğini korumak işverenin sorumluluğudur. Nokta. Bunun üzerine onlarca sayfa kanun yazılabilir, onlarca yönetmelik çıkartılır ki öyledir. Sorumluluk işverendedir. Buradan hareketle bizim yerimiz nedir? İşveren diyor ki e iyi de ben bunu nasıl yapacağım? İşte danışmanlarınız olacak, yanınızda iş yeri hekimi olacak, iş güvenliği uzmanı olacak, diğer sağlık personeli tanımlaması e, tartışılabilir, iş yeri hemşiresi olacak. Onların danışmanlığında bu çalışmaları sürdüreceksiniz. Bu çalışmalar nedir? Altı başlıkta toplayabiliriz. Hani e, toparlayıcı olması açısından çalışacak olan kişi uygun işe yerleştirilecek. Karşılığı iş yeri hekimliği. İş yeri ortamında tehlike ve riskler saptanacak. Neler tehlike? Buna bağlı riskler nedir? Eğer öngöremezseniz önleyemezsiniz arkadaşlar. Burada böyle bir tehlike var. Buna bağlı yaptığım değerlendirmede risk şudur. Önlem alınacak. Şu tarihte bu önlemler alınmış olacak ve bu e, yapılıp rafa kaldırılacak bir şey değildir. Dinamik bir süreçtir. Riskleri değerlendirdik, önlemleri alacağız. Gayet iyi biliyorsunuz. Önceliğimiz kaynakta kontrol olacak. Toz varsa toz olmasın diye uygulayacağız. Maske vermek son seçenek. Çare değildir, en son. Önce kaynağında önlem alıp, e onu da yaptık. Buna rağmen bir etkilenme var mı? Erken tanı ve tedavi amacıyla da periyodik muayeneler yapılacak. Dört M Hizmet sunulacak. İş sağlığı güvenliği hizmeti sunulacak. Üç modelimiz var. İ S G B'ler, O S G B'ler, ÇASM. O S G B aslında mantığı şudur. İşverenlerin bir araya gelerek kurdukları birimlerdir. Bizde pek öyle yürümüyor. Birkaç örneği var bazı sanayi sitelerinde. Buradaki hizmetler verilecek. E bir başlık daha var. İş sağlığı güvenliği hizmetleri ve gelecekte ayrıntılı yönetmelikler var. Bunların hepsi hakkında. Değerlendirmesini yapmazsanız Eskiden bunu yapmazdık. Deprem oldu, hemen yetiştik. Tamam, güzel, bunlar önemli. Ama risk değerlendirmesi yapılıp bu noktaya gelinmesiyle birlikte asıl konu budur. Önlemek, önlemek ve korumak temel işleri. Araştırma, iş sağlığı güvenliği önlemleri orada konaklayan kişilerin, oradan hizmet alan kişilerin de sağlığı.
Etkinlikte, KamuÇalışanları ve hizmet alımlı personel için iş güvenliği uygulamaları, elektrik ve yüksekte çalışma riskleri ile yangın güvenliği gibi konularda beş ayrı masada teknik değerlendirmeler yapıldı.
Sağlığı. Ve bu bize kanunla belirlenmiştir. O önlemler alınırsa e, kaza yapan toplum sağlığı. Öyle değil mi? Dolayısıyla hani toplum boyutunda düşünmek lazım.
Gün boyu süren masa çalışmaları sonucunda oluşturulan çözüm önerileri raporlaştırıldı. Katılımcılar, günün sonunda toplu fotoğraf çekimiyle bu anlamlı günü ölümsüzleştirdi. Yerel yönetimlerde iş sağlığı ve güvenliği konusunda ortak bir kültürün yaygınlaştırılması hedefiyle düzenlenen çalıştay, bölgedeki tüm belediyeler için örnek bir buluşma oldu.